Selamünaleyküm cümleten. Ee, Engin Ustam'ın e, gönderdiği parçayı taktırdık. Yani şu gördüğünüz beyaz parçayı. Gayet yine güzel çalışıyor arabamız. Arabamız Brotbay Spring doksan üç model. Araba, araba gerçekten çalışırken e, çok rahat çalışıyor yani. Yarım tur değil yani çeyrek marşla çalıştığını şimdi ben size de göstereceğim. Gerçekten yani tavsiye ederim yani. Engin Usta'nın sayesinde arabam yani e, bu avans ayarından, içindeki malzemesinden, şeyinden değişim artık bıkkınlık gelmişti. Şu anda gayet güzel çalışıyor. Şimdi size marşı çalışıp tekrar stop edeceğim. Gördüğünüz gibi kendi çekelim çalışıyor. Gördüğünüz gibi yani hiçbir sıkıntı yok. Yarım marşla çalışıyor. Yarım marşla çalışıyor. Buradan Engin Usta'ma ve e, Sefa Kaya Usta'ma çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şey yaptığım için arabayı. Herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar.